Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayının vazgeçilmezi olan pastane lezzetinde Ramazan pidesi hazırlıyorum. Bu tarifle pastaneden aldıklarınız gibi yumuşacık, evinizi mis gibi kokutacak pideler hazırlayabilirsiniz. Bunun için ilk önce karıştırma kabımın içine bir su bardağı ılık sütümü döküyorum. Bir su bardağı ılık suyumu, yarım su bardağı sıvı yağımı, bir yumurtanın beyazını, sarısını üzeri için kullanacağım. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket mayam var. Önce bunları güzelce karıştırıyorum. Mayamı içinde eritiyorum ve üzerine unumu ilave ediyorum. Hamuru ele yapışan bir hamur olacak. Çok yumuşak. Hamurumu toparladım. Şöyle ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi üzerini kapatıp 1 saat mayalandıracağım. Hamurum mayalandı. Pide hamurum. Şimdi tezgahımızın üzerine biraz un serpip hamurumuzu tezgahımıza alalım. Evet. Biraz ele yapışır bir hamur. Pidelerimizin yumuşak olması için bu önemli bir püf noktası. Hamurumuzun maya kokusunu gideriyoruz. Sonra hamurumuzu iki eş parçaya bölüyoruz. Daha sonra hamurumuzu toparlayıp kenara kaldırıyoruz.
Evet. Bir 10 dakika bu şekilde dinlendiriyoruz. Pidelerimizi yağlı kaseli tepsinin üzerine alalım. Bir yemek kaşığı yoğurtla bir yumurta sarısını bir kasenin içinde çırpıyoruz. Ve bu sosun yarısını pidemizin üzerine döküyoruz. Ve aynı zamanda da şeklini veriyoruz. 2-3 tur geçmemiz gerekiyor derin yarıklar olması için. Şekli daha belirgin oluyor bu şekilde. Evet. Üzerine susamla birlikte fırına veriyoruz. Bir 10 dakika tepsi mayasını bekleteceğiz. Pidelerim fırından çıktı. Son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Pidemin yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık.